Selamlar arkadaşlar, hepinize merhabalar. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah afiyettesinizdir diyelim. Bugün sizlerle beraber bu video özelinde güncel yüzük durumları, kahramanlara hangi yüzükleri alacağız ve mevcut durumdaki ilk sezondan itibaren almış olduğumuz kahramanlarımıza önerilmiş yüzüklerimiz özelinde hangi yüzüklerden devam etmeliyiz?
Ball has
Bunları birlikte değerlendireceğiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikli olarak ağırlık verdiğimiz yüzük dizilimi ise arkadaşlar herkesin aklını kurcalayan o ilgili yüzük dizilimi, tabii ki Ramses özelinde bu konuyu irdeleyeceğiz arkadaşlar.
Dic senatui cui me redii.
Neden peki bunu Ramses özelinde irdeleyeceğiz? Çünkü en fazla gidilen, en fazla kafa karışıklıklarına yol açan dizilimlerden birisi Ramses dizilimi arkadaşlar.
Agir justement est préférable à la connaissance.
Şimdi hemen şuradan ilgili kahramanımızın dizilimler kısmından bakıyoruz.
Mais pour y parvenir, il faut savoir ce qui est juste.
Burada hemen Ramses dizilimimize geldik arkadaşlar. Siz dilerseniz taktik olarak okçu oynayın. Dilerseniz taktik kılıçlı olarak Ramses'i oynayın arkadaşlar. Çok bir yüzük değişikliğine gördüğünüz üzere gidilmiyor arkadaşlar. Yani taktik okçu da oynasanız, taktik burada siz onun adını dile getirin, kılıçlı da oynasanız Ramses'e masmavi ay, büyük karla deniz atı yüzüğü, bakın gördüğünüz gibi deniz atı diyorum, düzeltiyorum, göğe giden şövalye yüzüğü, at sembolü var ya arkadaşlar, oradan ötürü bir kafa karışıklığı oluyor. Theodora'nın kendisine sadece bir farkla sakin su yüzüğü öneriyor arkadaşlar. Bakın dikkat buyurun. Okçu da sadece sakin su yüzüğü öneriyor. Yani bunun sebebi nedir hocam? Peki neden burada okçuyken sakin su yüzü, su yüzüğü önerip de işte kılıçlıya geçtiğinde Yüce Dağ öneriyor? Bakın dikkat buyurun. Kılıçlı'da direkt olarak Yüce Dağ'ı görüyorsunuz Theodora özelinde. Bunun sebebi şudur arkadaşlar. Bu ilgili kahraman dizilimi çarpışmaya girdiği andan itibaren Yüce Dağ yüzüğü çarpışmanın ilk saniyelerinde dayanıklılık verip akabinde kahramanın kendi e, bakın zırhına ve stratejisine bağlı olarak etkilerini artıran bir yapıya sahip. Sahip olduğu, Theodora'nın sahip olduğu zırh mukabilinde ne yapıyor arkadaşlar? Kudret hasarını düşürüyor rakipten aldığınız. Ve Theodora'nın sahip olduğu strateji hasarı ölçüsünce de, stratejisi ölçüsünce de nitelik anlamındaki o strateji var ya, Theodora'nın kendi niteliği stratejisi arkadaşlar. Onunla beraber artan bir şekilde diziliminizin hasarını arttırıyor arkadaşlar. Şimdi peki neden bu kadar faydalı bir yüzüğü kılıçlıya önerirken neden aynı yüzüğü okçu dizilimine önermiyor? Çok yerinde ve güzel bir soru olur arkadaşlar. Sebebimiz şu. Sakin su yüzüğünü okçuya öneriyor. Bakın dikkat buyurun. Okçu da Yüce Dağı önermiyor. Neden? Çünkü arkadaşlar sizin burada dirayete ihtiyacınız var. Hele hele Lubu metası hala geçmiş değil. Hala Lubu'lar çok güçlü. İkinci vuruş kırmızı süvari dizilimi olan Lubu hala çok güçlü. Bundan ötürü arkadaşlar azami ölçüde sizin hasar azaltma etkisine ihtiyacınız var. Dayanıklılığa ihtiyacınız var. Bu da arkadaşlar sakin su yüzüğünün kendisi özelinde mevcut. Bakın dikkat buyurun. Yüzük zaten dönüm noktalarına bağlı olarak aldığınız hasarı azaltan bir etkiye sahip. Ve bu yüzükle ilgili olarak şunu da bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzük bir pasif beceri uyguluyor. Dikkat buyurun arkadaşlar. Bu yüzük bir pasif beceri yüzüğü. Ve yüzüğün aynı zamanda şöyle bir olayı var arkadaşlar. Yüzük herhangi bir kahraman niteliği almaksızın etkisini gösteriyor. Yani kuşatmadan, stratejiden, kudretten veya zırhtan nem almıyor arkadaşlar. Direkt olarak kendisini bu şekilde gerçekleştiriyor. Bir de ilk sezondan beri taktik okçuları oynayan arkadaşlarımızın geldiği bir konu var ki o da şudur. İşte tüm tarafları ikiye bölen o konuya geldik arkadaşlar. İlk sezon hatırlarsınız Y S S, Seondok ve Theodora öneriyordu dizilimlerimiz bizlere. Ve haliyle Y S S'nin kendisine işte gerek buradaki yangın felaketi adlı becerinin üç kahramanlı olması, gerek de Seondok'taki susturma becerisiyle beraber çalışmasından mütevellit olarak Y S S'nin kendisine dört K'lık yüzük olan daimi alev kanatları yüzüğünü öner-, öne-, öneriyordu oyun, hatırlarsınız. Şimdi gel gelelim fasulyenin faydalarına. İş bu noktada neden daimi alev kanatlarını, e, takmıyoruz biz Ramses'in kendisine? Neden Ramses'i masmavi A ile oynuyoruz? Şimdi arkadaşlar şayet ilk sezon siz bu yüzüğü tedarik ettiyseniz ve yüzüğü hatırı sayılır bir yere getirdiyseniz, hocam ben bu yüzüğü on seviye yaptım, on beş seviye yaptım, e bu yüzük benim elime mi patlasın diye düşünüyorsanız tamam abi, bundan da devam edebilirsiniz. Hiç problem değildir. Zaten buradaki, e, kendi etkisini de gösteriyor. Yani kumandan becerisi ni etkinleştirememe ihtimalini susturma etkisini olduğu gibi uygulayabiliyor rakibinize. Ve Ramses'te de pekala kullanılabiliyor bu yüzük. Bundan yana hiçbir sıkıntımız yok arkadaşlar. Ama dikkatinizi bir noktaya cezbetmek istiyorum, çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu yüzük arkadaşlar bir sıra tabanlı beceri etkisine sahip. Ramses ise bir aktif beceri uygulayan ve strateji hasarı veren bir etkiye sahip arkadaşlar. Yani haliyle kahramanın kendisi bizatihi olarak ilgili kahramanın kendi verdiği beceri hasarına odaklı bir yüzükle eşleştiğinde daha faydalı bir şekilde çalışıyor. Üstelik sadece bununla kalmıyor arkadaşlar. Büyük Karl'ın bir olayı var arkadaşlar. Malumunuzdur. Ramses dizilimini siz ister kılıçlı ister okçu olarak oynayın. Dizilim sabit arkadaşlar. Hiçbir kahraman değişmiyor. Peki Büyük Karl özelinde bu durum nedir? Tabii ki Büyük Karl'ın kendi imza becerisidir arkadaşlar. Bu beceri neye yarıyordu arkadaşlar? Büyük Karl ikinci kumandanken, yani dizilimde ortadayken bakın ne diyor? Kumandanın yani Ramses'in anında imza aktif becerisini kullanır. Yüklemeli beceri ise yüklemeli haline getirir. Zaten yükleme halinde olan yüklemeli beceriler anında etki gösterir ve beceri hasarını arttırır strateji bonusuyla.
Bakın dikkat buyurun arkadaşlar. Yani burada aynı zamanda Büyük Karl'dan gelen de bir beceri hasarı artışı var. Şimdi bu sadece bu şekilde değerlendirmiyoruz arkadaşlar. Bakın sadece bu şekilde değerlendirmiyoruz. Bir de Ramses'in kendisi özelinde de durumu değerlendiriyoruz. Bakın arkadaşlar, Ramses'e oyun sizlere ne aldırıyor? Yüksek moral adlı bir beceri aldırıyor. Dikkat buyurun. Bu becerinin azami seviye etkisine baktığınızda ne, neye yarıyor? Kahramanın aktif beceri etkinleştirme ihtimalini yüzde on iki nokta altı arttırır. Yüklemeli beceriler için yüzde on beş nokta sekiz oranına kadar da yükseliyor bu etki. Ve siz bu beceriyi yıldızladığınızda kahramanın aktif beceri etkinleştirme ihtimalini yüzde on sekize çıkartıyor. Yüklemeli becerilerin etkinleşme ihtimalini yüzde yirmi iki nokta elliye çıkartıyor. Aktif beceriler için geçerli olan iki ayrı yükseltilmiş özellikle karşınıza geliyor bu yüksek moral adlı pasif beceri. Ve bunu siz Ramses'e alıyorsunuz arkadaşlar. Haliyle ne oluyor? Ramses'in kendi yüzüğü olan, önerilen yüzüğü olan masmavi ay arkadaşlar. Evet, doğru duydunuz. Bir aktif beceri hasarı atan strateji yüzüğü arkadaşlar. Strateji aktif beceri hasarı uygulayan bir yüzük arkadaşlar. Bu yüzden Ramses özelinde sizin bu yüzüğü kullanmanız daha evla oluyor. İlk yüzük olan daimi alev kanatlarına göre. Bakın tekrar söylüyorum. Daimi alev kanatlarını ilk sezon Y S S'yi oynarken aldınız, tedarik ettiniz. Tamam abi, hiçbir problem yok. Devam edebiliyorsunuz. Gayet de güzel oluyor. Hasarını da uyguluyor. Sıkıntı değildir. Ama o yüzük bir sıra tabanlı beceri hasarı uyguluyor arkadaşlar. Yani her altı saniyede veya her dokuz saniyede bir kendini gerçekleştirir şekilde takılıyor. Oysa yıkım sezisi becerisine sahip olan bizim masmavi ay yüzüğümüz bakın hem daha hesaplıya mal oluyor. bin sekiz yüz kuyumcu nişanına bu sarı yüzüğümüzü, efsanevi yüzüğümüzü tedarik edebiliyoruz. Hem de arkadaşlar bunu tedarik ettikten sonraki süreçte de bu yüzüğün kendisinin kullandığı aktif beceri hasarı muhabbeti kahramanın özelleştirilebilir becerin, becerilerinden dördüncü becerisini aldığımız yüksek moralle beraber çalışıp daha hızlı ve daha seri şekilde etkinleşiyor. Tamam, tabii ki bu diğer özelleştirilebilir ve nevi şahsına münhasır Ramses'in becerisi olan Doğuş Alevi'nden kaynaklı bir şekilde imza aktif becerisi olan set fırtınasını sürekli surette atacak.
Bricks and blocks have lives of their own, and they stand eternal.
O apayrı bir olay. Ben de diyorum ki sizlere bir set fırtınasını etkinleştirdiği kadar belki bu noktada ilgili yüzüğün kabiliyetini, yani masmavi ayın kabiliyetini o kadar hızlı atmayabilir. Ama etkinleştirme ihtimalini hızlandırdığı için diğer kahramanlara göre buradaki yüksek moralden gelen etkinleştirme ihtimalinden faydalanacak ve daha güzel çalışacak, daha uyumlu çalışacak arkadaşlar. Yani bakın dikkat buyurun.
Bu yüzüğün kudret varyantı olan kavurucu alev var arkadaşlar. Hatırlarsınız burada kılıçlılar diziliminde özellikle bu kavurucu alev adlı, kavurucu alev diyorum, parıltılı güneş adlı yüzük arkadaşlar. Bunun az önceki gösterdiğim masmavi ayın arkadaşlar. Zaten ay ve güneş, bakın dikkat buyurun, aklınızda oradan kalabilir. Yani parıltılı güneş, kudret, masmavi ay strateji arkadaşlar. Zaten mavi strateji olarak gösteriyor oyunun kendisinde de. Bunun dediğim gibi kudret varyantı, masmavi ayın kudret varyantı arkadaşlar. Parıltılı güneş mesela. Parıltılı güneşin kendisi de bakın dikkat buyurun bir aktif beceri hasarı veren bir yüzük. Ve aynı şekilde bakın yükleme haline girip üç saniye sonra ağır kudret hasarı veriyor. Masmavi ayın bir varyantı. Bunu diğer bir ilgili sizin ilgilerinize bağlı olarak başka bir yüzük videosunda irdelemek ve incelemek istiyorum. Eğer aklınıza yüzüklerle ilgili takılan veya işte hocam ben böyle böyle yaptım ama doğru mu yaptım, nasıl yapmalıyım şeklinde düşünceleriniz varsa lütfen yorumlarda beyan edin arkadaşlar. Elimden geldiğince farkları anlatmak mukabilinde böyle bir içerik çekmek istedim sizlere. Çünkü Ramses dizilimi özelinde çok kafa karıştıran bir konuydu. Herkesin kafaları bir karışıktı. Ben de dedim hani sizleri bir aydınlığa kavuşturalım. Bir netlik kazansın bu olay. Bu şekilde dilim döndüğünce anlatmak istedim arkadaşlar. Dediğim gibi içerikten memnun kaldıysanız beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarda sizlerle birlikte istişare edebiliriz. Yarın yine sizin ilgi ve alakanıza bağlı olarak yüzüklerle ilgili açıklayıcı, izahat verici bir içerik çekebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi sadece belirtmeniz yeterli. İşte hocam benim şöyle bir dizilime ihtiyacım var. Şu işte farazi konuşuyorum. Çifte saldırı ve okçulardan hangi yüzükleri almalıyım gibi. Hani yani sonuçta okçulardan başladık madem. Buradan da ilerleyebiliriz isterseniz. Anlatırım. Aklınızda hiçbir şekilde soru işareti kalmayacak şekilde hepsini konuşmuş oluruz arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız diyorum. Hürmetler.